Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Kurtulmuş, Altılı Masa ucube bir teklifte bulundu. Değerli izleyenler, Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından hazırlanan ve çok sayıda Anadolu kanalının ortak canlı yayınıyla izleyicilerle buluşan Anadolu Soruyor programının konuğu AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş oldu. Gazetecilerin sorularını cevaplandıran Kurtulmuş, Cumhurbaşkanlığı sistemi içerisinde Cumhurbaşkanımız bir kere seçilmiştir ve ikinci kere seçilme hakkı kendi hakkıdır dedi. Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Altılı Masa'nın teklif ettiği şey ne devedir, ne kuştur, kendilerinin de bir ortak kanaati yok. Altı artılı masa için, sizin derdiniz bir aday belirleyememek değil, ortak Türkiye'yi nasıl yöneteceklerine dair fikirleri yok. Sonuçta çıka çıka ortaya bir sistem teklifleri çıktı. Bir cumhurbaşkanı seçilecek, bir de parlamentoyu seçsin, iki tane seçilmiş varsa bir yerde, bu sistemin arında yarı başkanlık derler. Bu teklif ettikleri budur, öyle ucube söylüyorlar ki, %50 artı bir oy alan kişinin elinde hiçbir atama yetkisi yok, onun üstünde parlamento, onun üstünde Anayasa Mahkemesi, bu bir parlamenter sisteme dönüş meselesi değildir, bu yarı başkanlık sistemidir. Nasıl ve neler yapılamayacağının belirlenemediği bir sistemdir. Bu sisteme geçeceklerse yeni bir anayasa teklifi vermeniz lazım, biz onlara 2-4 ne kadar devam ediyorsa, bize oy verin getireceğimiz sistem budur demeleri lazım. HDP uyandı, dedi ki sizin teklifiniz 2023'ü ilgilendirmiyor, geriye şu kalıyor, 2023 seçimlerinden sonra bu 2-4'lü masa sonrasında nasıl bir süreç oluşturacaklarını kararlaştıramadıkları için öylesine teklifler çıkıyor. Olmaz, dünyada böyle bir sistem yok. 6 tane adam bir karar alsın, köşedeki bakkalı işletemezsiniz, asla başaramazsınız, bu koalisyonda değil dedi. AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Haziran'da da olsa Mayıs'ta da olsa seçime ramak kaldı. Bazı zorunluluklar dolayısıyla yaz tatili, üniversite sınavı dolayısıyla seçim bir miktar öne alınabilir. Bu bir erken seçim değildir. Bu meclisin feshi kesinlikle değildir. Burada Cumhurbaşkanının meclisi fesih hakkı vardır veya meclisin kendisini fesih hakkı vardır ama bu o değil, seçimin birazcık öne alınmasıdır. İnşallah Türkiye önümüzdeki Mayıs ayında seçime gidecek, Haziran ayındaki seçim bir miktar öne çekilerek güzel kampanya yapılarak barış ve esenlik içerisinde seçim yapılacak.